Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Tekrardan merhaba. Ee, bugün Adapazarı'ndayız. Ses inşallah geliyordur. Çok ses var. Ee, bu akşam Sakarya Grand Pazar'da konaklayacağız. Daha evvelden de e, konakladığımız bir otel biliyoruz. Ee, içeride yine devam edeceğiz. Hep beraber bir girelim, bir giriş yapalım, devam edelim.
Formları dolduracağız. H E S kodu almış mıydınız daha önce?
Ya ben bir H E S kodu aldım hakikaten. Ha.
Nasıl?
Sen aldın mı H E S kodu?
He, var var, H E S kodumuz var ya. Kaldığımız otelleri çekiyoruz. Bir kanalımız var.
Tamam.
Çelebinin Gezileri diye bir kanalımız var. Bir şey YouTube. Tabii tabii hep alacağım.
Aynen.
Ee, hani daha önce yeni bir proje bu. Bir, bir buçuk iki aylık.
Anladım.
Atıyoruz. Gelecek olan satıcı arkadaşlara odanın içini de gösteriyoruz. Oteli de gösteriyoruz.
Anladım.
Ee, hem fiyatları konuşuyoruz hem de işte e, yanlış anlaşılma olmasın tabii.
Problem yok.
Ee, Covid önlemlerine ne kadar uyuluyor uyulmuyor onları bir gösteriyoruz. Yardımcı olsun diye böyle bir şey yapıyoruz.
Anladım.
Şöyle komple alayım. Size bu anlamda bir biraz daha aslında genişletseniz sizin için diyorum şu şeyi.
Ya e, buradaki işlemler vesaire oluyor ya.
Ha, olmuyor evet.
O yüzden biraz problem oluyor.
Evet.
Biz aslında genelde orada duruyoruz. Siz burada işlem yaparken.
Nasıl işleriniz bu arada?
İşlerimiz şu an güzel. Şu an bayağı güzel.
Güzel değil mi? Covid'den dolayı biraz biz Temmuz'da gelmiştik, biraz durgunluk vardı.
Şu an vardı. Şu son bir aydır toparlıyor yavaş yavaş.
Vardı. Biraz daha hareket, hareketli olmaya başladı değil mi? Oda kısımlarını bir gösterelim hemen şöyle. Tamam, sonra gene. Tekrardan merhaba. Ee, otelimize giriş yaptık. Ee, sizin de daha evvel gösterdik. Ee, Covid önlemleri altında e, gerekli işlemleri yapıyorlar. H E S kodu olmadan otele almıyorlar. Ee, bir form var, onu dolduruyor, dolduruyor, doldurtuyorlar. Ee, tam olarak önlemi almışlar. Bence çok güzel bir uygulama. Ee, zaten H E S kodu oldu mu sıkıntı olmuyor. Daha evvel de biz odada kaldık, bu otelde kaldık. Bir de şimdi hep beraber görelim. Alper'cim yürü. Gidelim. yüz iki, yüz üç, yüz dört. Yine aynı odayı vermişler. Anahtarları şöyle bir poşete koymuşlar. Manyetik anahtar şeyleri. Büyük ihtimal hani e, Covid kapsamı altında. Evet, bence o da güzel bir uygulama. Sokuyoruz, açıyoruz. Yani şey yokmuş. Evet, şöyle gelelim hemen. Çantamızı bırakalım. Ee, dediğim gibi biz daha önce kalmıştık. Hemen bir e, lavaboyu, banyoyu bir alalım Alper. Evet. İçeri doğru.
Evet, gayet şık, geniş bir banyosu var. Temiz bir banyosu var. Hemen kapı girişinde e, şunları da pardon. Evet, yakalım. Evet, dolapları. Kıble var, seccade var mı bilmiyorum. Şöyle hemen odayı da alalım. Ee, geniş bir odası var, güzel bir odası var. Evet, hep söylüyorum, ışıklandırma. Evet, onlar da iyi. Sıkıntı yok. Olmazsa olmaz. Ee, kettle'ımız var. Maskemizi var. Çıkartalım. Evet. Durum bundan evet. Günü güzel bir oda, geniş bir oda, temiz bir oda. Durum bundan ibaret. Görüşmek üzere.
Abi.
Geç abi, buyurun.
Nereye oturalım? Şuraya oturalım.
Olsun. Ben abi niye kahvaltıyı geçen sefer hatırlamıyorum ya?
Abi kendileri getirdiler ya.
Ha tamam, pardon. Tamam, evet. Günaydınlar herkese tekrardan. Ee, hatırlamıyorum geçen sefer geldiğimizde. Evet. Ee, şimdi normal kahvaltı olur fakat şey yönünden, e, pandemi yönünden e, kahvaltıyı kendileri getiriyorlar. Unuttum ben. Evet, normalde kahvaltı yeri burası. Yani açık büfe kahvaltısı var ama e, evet, bu normalde getiriyorlar, e, veriyorlar. Fakat şu an için kahvaltı yeri evet boş. Şimdi arkadaşlar kahvaltıyı getirecekler. Kahvaltı salonu güzel. Şöyle Kızılderili herhalde bir resim koymuşlar. Evet, bu şekilde televizyonumuz, kahvaltı salonumuz. E, bence gayet şık ve güzel. Evet, seyahatte e, beraber olduğumuz Alper arkadaşımız. Birazdan. Alper'cim, otel hakkında e, şeylerini alalım mı? Yorumlarını alalım mı?
Kahvaltımı yiyeyim ondan sonra abi.
Evet, kahvaltımız da geldi. O tek kişi Alper yetecek mi o sana?
Yeter abi Allah'ın izniyle.
Evet, şöyle hemen Alper'in kahvaltısını alalım. Evet. Bence gayet yeterli şekilde bir kahvaltı var.
Rejimdeyiz ama.
Evet. Şimdi bizim kahvaltımızı da getirecekler. Dekorasyon güzel. Evet, geliyor. E, pandemi e, altında, kuralları altında. Evet, kahvaltımız da geldi. Şöyle yukarıdan alalım. Çayımız var. Neyimiz varmış? Çayımız var. Simidimiz, yumurtamız, domatesimiz, salatamız, peynirimiz, e, böreğimiz, az patates, bal var, içeriğimiz de var. Evet, şu şekilde e, kahvaltımız geliyor. Şimdi güzel yiyelim afiyetle. Grand, Sakarya Grand Otel'den e, herkese tekrardan selamlar.